Doğru yolda olduğunu düşünüyorsan asla arkana bakma. Kendinden bu kadar emin gidiyorum diyen bir insan elbette ağlamaz. Adını karalamak istemeyeceğim kadar beyaz, kör bir adamın dünyası kadar siyah bir sayfa. Nasıl yani? Bundan sonra arkadaş mı kalacağız? Gerizekalı bir insan bile bunun defol gidin kibarcası olduğunu anlar. Katiline yalvaran bir ceset gibiyim resmen. Düştüğüm şu duruma bak. Nefes almayı bile ihmal eden dudaklarım adını gözetliyor bulduğu her fırsatta. Yaşayıp da hatırlayamadığım bir şey var sanki aklımda. Hatırlarsam şüphem var aklımın benimle kalacağından. Hiçbir yaprak koparken izin istemez mi dalından? Hangi gördüğüm deniz gözlerinden güzeldi yokluğunda? Sen ne olacaksın deme bana. Sizden bahset biraz, kanım donar. Hatta öldürebilirsin zorlarsan. Ölecek bir insandan ölümsüz bir aşk nasıl beklenir? Ben de hata. Düşün. Zorla. Kör kütük 12 metrekare boğuk bir oda, yanıp sönmek arasında gidip gelen bir lamba. Bu kadar aksile inat, nasıl içimde sen diye bir az var? Hadi buna da tamam. Seni hastaneye yetiştirmeye çalışan ambulans nasıl olur da şarampole uçar? Kim bilir? Şu an nefesimde kaç promil sen var. Dayan. Seni ikinci kez öldürecek kadar cani bir insan yok karşında. İnan sen ona. Bir gün boşa gittiğini anladığında ben o kuşu çoktan dikiz aynasına bakmadan yaralamış olacağım. Yağmur üşüyen biri için asla romantik yağmaz. Sen de konuş biraz. Dürüst ol yeter. Gerek yok gözlerimin içine bakmana. Omzuma yaslanan her başı sen olmadığı için kesmek isteyecek kadar gaddar bir insanım sonuçta. Acımasızsın hayat. Ne zaman bal damlayacak dudaklarından? Aldıklarını geri vereceksin. Vermiş olduklarını aldığın zaman. Belki bir gün o da bir şeylerin yanlış gittiğini anlar. İşte o zaman sakın geri dönmeye kalkma. Döndüğü sürece dünya, o dönmeyle elinde avucunda ne varsa yaşamaya bak. Şu yaşama bak. Bana milyonlarca günaydın sevgilim mesajı borcun var. Şikayetçi olduğum her şey senden ibaret değil aslında. Mesela iki yüz yüzlü insanların her gün farklı bir yüz göstermek istemesi ve birçok gece uyumam için susmasını beklediğim boğazımdaki hırıltı sesi. Pişman değilim. Ama gitmemeliydin. Gittin. İlk başlarda sakindim. Delirdim. Yenildim. Dirildim. Benimdin. Bugüne kadar hanginiz suya yan diyebildiniz? Bak inatla söylüyorum. Kendimden bahsetmek istemediğim için sana bu kadar zaman ayırıyorum. Hayatımda yarattığı fırtınaya bak. 9 harfli bir kelime. Gidiyorum. Daha az önce saate bakmıştım. Nasıl olur aynı pastada 20 mum? Biraz daha dur. Neticede burası görüp görebileceğin en güzel manzara. Bunu sen de biliyorsun.
Birkaçının dediği gibi bundan başka bir yaşam yoksa, o da bir gün seni kendi bataklığında boğarsa, daha fazla çabalamam hatırlamakla. Ben de o zaman uğraşırım unutmakla. Hazırlayın bir tutanak. Müebbetten yargılanacağım. Şikayetçi olmuş hanımefendi. Ondan sonra gelen bütün kadınlar illegal. 3 gündür sana olan sevgim toplasan. Dün, bugün, yarın ve sonrasında kalan sahte mutluluklar. Bu konuyu zaten hiç açma. Duymaktan sıkıldım 4-5 yıldır farklı ağızlardan. Peki anlatılamayanlar? Ya olmayan tarafından yaratılamayanlar? Onlar ne olacak? Bu yolda yürüdükçe çürüyen bacak hissini veriyorsun bana. Bize ayırdığım son 50-60 saniye. Güçlü olmaya çalış biraz. Bak kız çocuğu, sıkı giyin. Çıplakken üşütmüyor mu seni Şubat soğuğu? Ama adını aşk diyorsunuz. Sizi de anlıyorum. Benim sana vaat ettiğim tahtın yanında onun lafı mı olur? Şimdi defol. Git uyu. Sen de yaş olmadığı zamanlar duvarlardan cevap beklemek kadar aşağılanısı duyguyu. Hayırdır, neden kesildi sesin soluğun? Varsa yoksa mutluyuz. Ne oldu? Yerle bir mi oldu? Çok bahsettiğiniz mutluluk tablonuz. Her şeyin var sonu ve ben fazlasıyla yoruldum. Sen her gece o hücreleri katleden içime çektiğim soluktun. Sonsuzluğun belki de başlangıcındayım ben artık. Durum bu. Hoşuna gitmiştir umarım. Düştüğüm bu katlanılmaz durum. Bu satırla birlikte seni son kez aşağılıyorum. Ve kalan seni kutupların zirvesinden en az cehennem kadar aşağı alıyorum.